Dinleyiniz Yüce Allah ne buyuruyor? Kul id'u'llezîne za'amtum min dûnillâhi. Allah'ın dışında o iddia ettiğiniz, zannettiğiniz, kendilerine ibadet edilmeye layık gördüğünüz o şeylere, o kimselere yalvarın, yakarın bakalım. Onlardan isteyin bakalım. Bir meydan okuma kardeşlerim. Sonra Yüce Allah Tebareke ve Teala bu ayetin altında, bu cümleden sonra mantıki tertibe göre Allah'ın dışında kendilerinden şefaat dahil sadece Allah'ın sahip olduğu şeyleri isteyen kimselerin bu yaptığı işin batıl olduğunu, hatalı olduğunu, akla da mantığa da uygun olmadığını, en büyüğünden en küçüğüne kadar mantıki bir sıralamayla gerekçe olabilecek her şeyi tek tek nefyederek beyan ediyor. Bir düşünelim. Bir kişi eğer bir şahıstan, bir makamdan bir şey istiyor, bir şey talep ediyor, ondan bir beklenti içindeyse, kendisinden bir şey istediğiniz zat, sizin o istediğiniz şeyin ya sahibi, maliki olmalıdır. Maliki değilse sahip olmadığı şeyi birinden istemek bu akılsızlıktır. Ya sahibi olmalıdır. Sahibi değilse ortağı olmalıdır. Ortağından da bir şey isteyebiliriz. Sahibi değil, ortağı değil. Olsun, belki sahibinin veya ortağının yardımcısıdır, destekçisidir. Yine o mal sahibinin malında bir nebze olsun belki tasarruf etmeye izni var. Yüce Allah Tebareke ve Teala kardeşlerim, müşriklerin tutunma ihtimali olan, şirkin makul sayılabilecek bu sebeplerini tek tek iptal ediyor. Müşrik Allah'tan başkasından bir şey istiyor ya, Allah bunları tek tek büyüğünden küçüğüne iptal ediyor. Yani sen Allah'ın dışında o şeye yalvarıyorsun ya, eğer o yalvardığın şey senin ondan istediğin şeye malikse, sahipse, tamam, şu anda istediğin şeyin bir vecihi olabilir yani yaptığın şey. Yok malik değil, ortağıysa gene olabilir. Ortağı değil, yardımcı, destekçisi ise belki gene olabilir. Bütün bunlar yani Allah'tan başkasına yalvarmanın makul olabileceği ihtimaller. Yüce Allah bu ihtimalleri tek tek iptal ediyor. İyi dinleyiniz kardeşlerim. Kul id'u'llezîne za'amtum min dûnillâhi. Allah'ın dışında o zu'mettiğiniz, ilah olduğunu zannettiğiniz, sizi işiteceklerini, size icabet edeceklerini zannettiğiniz o şeylere yalvarın durun bakalım. Onlar la yemlikûne miskâle zerratin fis-semâvâti ve lâ fil ard. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca bir şeye malik değiller.
Bu birinci mertebe. Neyi nefyetti? İstediğiniz şey dahil yerde ve gökte hiçbir mülkleri yoktur. Hiçbir şeye sahip değiller. Evet tamam, diyelim sahip değiller. Belki sahibinin ortağıdırlar. Diyor ki Allah, وَمَا لَهُمْ ف۪يهِمَا مِنْ شِرْكٍ. Onların yerlerde ve göklerde bir ortaklığı da yok. Sahibi değiller. Ortağı da değillermiş. Olsun. Belki yerlerde ve göklerde Allah'ın yardımcısıdır. Böylece Yüce Allah'a belki sözü geçen, nazı geçen böyle kimselerdir. وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ. Bu da üçüncü mertebe. Allah'ın onlardan bir destekçisi de yok. Kendilerinden onlara dayandığı, güvendiği, onlara itimat ettiği bir yardımcıları da yok. Makul gerekçeler bunlardı kardeşler. Allah'tan başka ondan istiyorsun ya, hele gel bakalım, hele bir gel. Ya şu yalvardığın şey senin istediğin şeyin sahibi mi? Değil. Sahibinin ortağı mı? Değil. Sahibinin yardımcısı mı? Değil. Geriye tek ne kalıyor biliyor musunuz kardeşlerim? İşte bu aracılık şüphesi. Şefaat şüphesi. Geriye bu kalıyor. Yüce Allah onu da burada ihmal etmedi. Çünkü şirki kökünden bitirecek. Şirkin olabilecek, ileri sürülebilecek, makul gibi görünebilecek gerekçelerini kökten iptal etmek istiyor. Malik değiller. Malik'in ortağı değiller. Yardımcısı değiller. En son şu kalıyor. Olsun, evet, bütün bunları kabul ediyoruz. Ama onun yanında nazı geçen kimseler. Sözü geçen kimseler. Ya biz de biliyoruz onların malik olmadığını. Biz onlar o maliğin yanında bize aracılık etsinler. Şefaatçi olsunlar diye. Yüce Allah tek tek iptal etti. En son buraya geldi. Allah'ın dışında o zulmettiğiniz şeylere yalvarın durun bakalım. Onların ne göklerde ne yerde Allah'a bir ortaklık, ne göklerde ne yerde bir şeye malikler. Ne bu ikisinde Allah'a ortaklıkları var. Ne de Allah'ın onlardan bir yardımcısı var. Aracılık da mı olmuyor? Sonra dedi ki Allah وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ. Onun yanında şefaat de fayda vermez. Geriye başka bir gerekçe kalmadı. Eğer izan sahibiyseniz, eğer insaf sahibiyseniz, eğer aklınızı biraz kullanma takatiniz kaldıysa geriye başka bir seçenek kalmadı. Niye yalvarıyorsun ona? İstediğin şeye sahip mi? Değil. Ortak mı? Değil. Yardımcı mı? Değil. Ama şefaat edecek. Allah ne diyor? وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ. Onun yanında şefaat de fayda vermeyecek. İlla limen ezine lehu. Allah'ın kendisi için izin verdiği müstesna. Çünkü şefaat tümüyle Yüce Allah'a ait. Ancak izin verdiği kimseler şefaat edecekler. Razı olduğu kimseler şefaat edecekler. İzin verdiği ve razı olduğu kimseler ancak Yüce Allah'ın razı olduğu kimselere şefaat edecekler. Kardeşlerim, Allah Teala da ihlastan başka bir şeyden razı olmayacaktır.
Tevhidden başkasından razı olmayacaktır. Müşrik, şefaatçi olamaz zaten de. Müşrik kendisi için şefaat edilmesi hususunda Allah'ın razı olacağı bir kimse de değildir. Müşrik için şefaat edilmesine Yüce Allah izin de vermeyecek. Şimdi müşriğin günün sonunda geldiği duruma bir bakınız kardeşlerim. Allah'ın dışında o ilahlara, mabutlara ibadet edip yalvarıyordu. Amacı neydi adamın? Gavurluk mu yapmak istiyor? Yok. Amacı neydi? Allah'a yakınlaşmak ve o şeylerin kendisine aracılık etmesi. Ayet-i kerimede okuduk ya başında. Ve yekulûne haulâi şufa'âuna indallah. Bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimiz olacak diyorlar. Adamın onlara ibadet ederkenki çıkış noktası ne? Onların şefaatlerini ümit ediyor. O Allah'ın dışında ibadet ettiği kimseler gerçekten şefaat etmeye ehil. Bunun için kendilerine kıyamet günü izin verilecek kimseler olsalar bile şu anda bu yaptıkları iş onların şefaatlerine ulaşmaya en büyük engeli teşkil ediyor. Adam onların şefaatlerini istiyordu. Günün sonunda ne kazandı? Onların şefaatlerinden mahrum olmayı. Adam şefaat elde etmek için öyle bir amel yapıyor ki yaptığı bu amel kendisiyle şefaat arasında hakikatte en büyük engeldir. Çünkü Yüce Allah ihlastan başkasından razı olmayacak. Tevhidden başkasından razı olmayacak.